Nedir bu kalın burun derisi efsanesi? Merhabalar. Bugün hastalarımızın çok sık sorduğu bir sorunun cevabını vermek için buradayım. Burun estetiği, yani rinoplasti e, düşünen hastalarımızın en çok sorduğu sorulardan biri. Ben burun ameliyatı olmak istiyorum ama burun derim kalın. Burun ucumun çok kalın olduğu söylendi. Acaba burun ameliyatı sonucum istediğim gibi olmaz mı? Burun ucu derim çok kalın, o yüzden ameliyatımın çok zor olacağı söylendi. Acaba bu süreçte daha farklı problemler mi yaşarım? Gibi çok sık duyulan ve sorulan e, soruların cevabını birlikte vereceğiz. Burun ucu derisi ve burun kemerindeki deri, üstteki deri kalınlıkları genel olarak birbirinden daha farklı. Burun ucu derisi daha kalın, daha yağlı bir deri. Bu hepimizde böyle. Burun estetiği ameliyatlarında biz aslında temel olarak burnun altındaki, burun derisinin altındaki kıkırdak ve kemikleri şekillendiriyoruz. Bunları bazen törpülüyoruz. Bazen çeşitli dikişlerle sivriltiyoruz. Ee, kıkırdakları şekillendiriyoruz, küçültüyoruz veya güçlendiriyoruz. Daha sonra burun derisi bu bizim verdiğimiz yeni şekli alıyor. Biz ameliyat sonucunu böyle elde ediyoruz. Burun derisinin ince veya kalın olmasının bu noktada bazı avantajları ve dezavantajları tabii ki olabilir. Herkes ideal deri yapısına sahip olacak diye bir şey de yok tabii ki. Burun derisi kalın olduğu zaman nasıl e, giyilen bir e, ince kıyafet e, detayları daha iyi gösteriyorsa ya da bir çarşafı serdiğinizde alttaki minder daha iyi gözüküyorsa ama daha kalın bir battaniyeyi sardığınızda o daha az gözüküyorsa, aynı bunun gibi burunda da deri kalınlığı alttaki bu bizim esas değişimi yaptığımız kıkırdak ve kemiklerin şekillendirmesinin dışarıdan gözükmesine de aynı şekilde etki ediyor. Burun derisi ne kadar ince olursa, demin verdiğim örnekteki gibi o çarşafın, o burun derisinin burun üzerine oturması daha hızlı ve daha güzel olur. Ama daha kalın olduğunda bu birazcık daha yavaş oluyor tabii ki. Veya tam olmuyor. Bu da burundaki o, eğer sivrilik istiyorsa kişi, definisyon çok istiyorsa onun önünde bir engel. Biz ameliyatta neler yapabiliriz? Altta şekillendirdiğimiz bir doku var. Üstünde bunu kaplayan bir cilt var. Ya bu cildi incelteceğiz ve veya alttaki o şekli, şekil verdiğimiz yapıyı daha kuvvetlendireceğiz. Bunun ikisinin arasında bir denge gerekiyor.
Örneğin burun ucunu incelttiğiniz zaman, teorik olarak deriyi incelttiğiniz zaman tabii ki alttaki dokular daha iyi gözükse de çok yaptığınız zaman bunu bu sefer düzensizlikler, iyileşme bozuklukları, zaman içerisinde deri, deri problemleri gibi bazı problemler ortaya çıkabilir. Yani burada koruyucu olmak lazım. Aynı zamanda alttaki dokuyu çok kuvvetlendirirseniz bu sefer çok uzun, çok sivri burunlar ortaya çıkar. Çok fazla yaparsanız. O zaman da istemediğiniz bir burun şekline sahip olursunuz. Bu ikisinin arasındaki o denge, hastanın burun derisinin kalınlığı, buradaki kalınlıktaki yağ dokusu oranının veya diğer fibroz deri altı dokusunun kalınlığının nasıl olduğuna yönelik bir değerlendirme ile doğru şekilde bu inceltme sağlanabilir. Ameliyatta eğer baktığınız zaman biz orada yağ dokusu fazlaysa oradan bir miktar alarak inceltme sağlayabiliyoruz. Ama bunun yanında burada bu işte üstünü sarıya, üstünü saran battaniye ile alttaki doku arasında bazı dikişler koyuyoruz. Bu da e, buradaki alanı daralttığı için burun ucunun biraz daha ince, e, daha kibar gözükmesine, bu derinin buraya daha iyi oturmasına faydalı olabiliyor. Bunun dışında yine o yapının, alttaki sağlam yapının güçlendirilmesi, bazen dikiş teknikleri, bazen kıkırdaklar, işte bu kıkırdaklar burun içerisinden alınabiliyor, kulak kıkırdağı ya da kaburga kıkırdağı gibi kıkırdaklar. Yine bu kuvveti sağlayarak, burun derisine baskı yaparak yine daha ince bir burun, burun ucu şekli ortaya çıkartmakta faydalı. Tabii ki söylediğim gibi bu burun derisi kalınlığı, e, bu derinin oraya oturma sürecini etkilediğinden aslında bizim ameliyatımıza engel bir durum yaratmamakta. Fakat bu yavaşlık, ödemin fazla olması, buradaki şişliklerin fazla olabilmesi ve bu sürecin biraz daha uzun sürmesi bazı hastalarımıza panik yaratabilmekte. Benim gözlemlerim özellikle yağlı ve kalın derilerde iki iki buçuk seneye kadar burun ucu derisinin şekil değiştirdiğini çok rahat söyleyebilirim. Çok fazla kalın derili, yağlı derili burun ameliyatı yapan biri olarak. Burada bu süreçte özellikle ameliyat sonrası dönemde bir de hastalarımıza bazı medikal tedaviler, cilt bakımı tedavileri önerebiliyoruz. Burada ileri boyutlarda gerekirse dermatoloji uzmanlarından da destek alınabilir. Hem ameliyat öncesi hem ameliyat sonrasında.
Yani aslında biz cerrahi olarak çoğunlukla alttaki burun derisinin altındaki kıkırdak ve kemik dokuyu düzeltsek de burun derisinin deri altındaki yağ tabakasının tedavileri de mevcut. Ameliyat öncesinde ve sonrasında bunun iyi takibiyle aslında kalın derili burun, burunlardan da e, optimum sonuçlar almak mümkün. Fakat burada çok önemli bir şey var. Yani anatomimizin farkında olmalısınız. Yani eğer e, kalın bir burun derisiyle ben çok ince bir burun olmak, buruna sahip olmak istiyorum ve bunun dışındaki hiçbir ameliyat sonucu beni mutlu etmez diyorsanız orada ameliyat kararı vermeden önce birazcık durup düşünmenizde fayda var. Eğer eskisinden çok daha iyi definisyonlu bir burun benim için yeterli diyorsanız tabii ki bu konuda e, deneyimi olan hekimlerimize, uzman hekimlerimize başvurup e, doktorunuzla bu süreci değerlendirmenizde fayda var.